Hepinize merhabalar değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında İmkansız Aşk şiiriyle beraberim. Yazarı Ümit Yaşar Oğuzcan, seslendirmesi ben Deniz Ali Altınbaş sizlerle. Keyifli dinlemeler dilerim efendim. Falcı kadın yalan söylüyor, yalan. Bizi birbirimiz için yaratmış Tanrımız. Nasıl mümkün değilse yıldızları toplamak gökyüzünden, öylesine imkansız bir şey aşkımız. Kurudu gölgesinde oturduğumuz ağaçlar. Bahçelerde sevdiğin çiçekler kalmadı. Sadece hatıralarda ebedi olan, vazgeçemediğimiz, unutamadığımız onlar bile bize yar olmadı. Unut benden kalan ne varsa. Unutmak tesellidir yalnızlığın. Güneşi bir kadeh şarap gibi içip delicesine sarhoş olmak en güzel tarafı imkansızlığın. Ümitlerimiz fırtınalı denizler ortasında. Bir hurda teknedir şimdi. Dalgalar dünden daha zalim, rüzgar daha hoyrat. Ne bulut var ufuklarda, ne gemi. Mevsimler toz pembe değil. Gündüzler gecedir, geceler zindan. Güneşin doğmasını beklemek boşuna. Boşuna artık medet ummak taş kalpli zamandan. İnan ki kırılmış bir ayna gibi paramparça, kırık dökük aşkımız. Çaresizliğin, ümitsizliğin türküsü, türkülerin en içlisi, en hüzünlüsü, büyük aşkımız. Çok güzel bir şiirdi. Bu şiiri çekmeden önce biraz düşündüm. Ne söylesem bu şiire diye. Sonra karar verdim kafamda bir şeyleri oturttum. Böyle odamın tam burasında da pencere var. Oradan dışarıyı görebiliyorum. Oradan daldım biraz uzaklara. İmkansız aşklar. İnsanlığın var, var olduğundan bu yana hep bir tane aşkın bir boyutu. Galiba en zor boyutu. İmkansız aşklar. O kadar arıyorlar, bulamıyorlar. Ya da geri dönüş alamıyorlar kendilerine. Ama işin bir şu yanından da bakalım. Bu kadar yani geri dönüş alsalar bile sonradan üzülmek var. O da koyuyor. O da ayrı bir seviye.
Platonik aşk güzeldir ya. Ya da platonik olmayan o karşılıklı arandaki bir aşk vardır. Kara sevda diyorlar ona. O aşk güzeldir. Diyelim mi? <laughs> Şimdi ne söylersek şimdi sözcüklerin gücü yüksektir. Evrende enerji kaybolmaz. Bilimsel bakıyorum olaya bu arada. <laughs> Ama şunu bu şiir için söylemek istiyorum. Nazım Hikmet'in bir tane şiiri vardı. Karıma Mektup diye. O şiirde şu geçiyor. Ben bunu niye söylediğimi şimdi size söyleyeyim. Okuduktan sonra söyleyeyim hatta. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı diyordu. Ölüm acısı bile bir yıl sürüyor. Ama yirminci asırda. Biz yirmi birinci asırdayız. Demek ki bu kadar bile sürmüyor. Aşkın acısı. O kaybetmekten bahsediyordu ama kaybetmek de bir fark yok yani. Şöyle bir fark var bana göre. Ee, birinden ayrıldığınız zaman veya terk edildiğiniz zamanla birini kaybetmek arasında şöyle bir fark olduğunu hissediyorum. Yaşıyorum. Ee, şöyle, biri sizden manevi olarak gittiği zaman, yani e, yaşamaya devam ediyorsa ama gidiyorsa sizden, bu çok daha büyük bir sarsıntı. Şunu biliyorsunuz çünkü o hala orada. Ama biri sizde, sizden ölüm olarak gidiyorsa onun gelmeyeceğini biliyorsunuz. Bunun mantıklı bir açıklaması var. İşte insan aşık olduğu zaman birisi ondan gidince onun gelmeyeceğini biliyor ama orada olduğunu da biliyor. Dolayısıyla koyan bu insanlara. Ee, ondan dolayı yirmi birinci asırda ne aşkın tadı var ne de başka bir şeyin. Her şey körelmiş. Ama siz arayın. Bulun, sevin, sevilin. Ama şöyle de bir şey var. Arayanlar bulamaz ama bulanlar hep arayanlardır diyorum. Yaşam olduğu sürece umut her zaman vardır. Sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.